Bey bundan ibarettir. Şimdi romantizm akımına geçiyoruz. Neden romantizm? Çünkü klasizme tepki olarak doğmuş. Birazdan göreceğiz. O yüzden hemen ardından bu akımı anlatmak istedik sizlere değerli arkadaşlar. 19. yüzyılın ilk yarısında Fransa'da etkili olmuş. Klasizm 17. yüzyılda etkili olmuştu. Romantizm 19. yüzyılın ilk yarısında bakın gene Fransa'da. Ne söylemiştik? Birçok edebi akımın hemen hemen yani böyle birçoğu diyebileceğimiz Fransa'da ortaya çıkmış arkadaşlar. Bakın klasizme tepki olarak ortaya çıkmış. Demek ki romantizm akımı klasizme tepki olarak ortaya çıkmış. Akıl ve sağduyunun yerini, bakın klasizm ne diyordu? Akıl ve sağduyu egemendi klasizm akımında. Ama romantikler diyor ki akıl ve sağduyunun yerini duygu ve hayaller alıyor. Bakın arkadaşlar özellikle kırmızıyla yazdık. Romantizmde duygu ve hayaller ön planda. Victor Hugo ile ünlenmiş ve yaygınlaşmıştır. Toplum için sanat ilkesi benimsenmiş. Klasizmde neydi? Neydi arkadaşlar? Sanat için sanattı. Romantizmde toplum için sanat ilkesi var. Milli kaynaklardan, milli tarihte ve günlük yaşamdan konular alınıyordu. Klasizmde ne vardı arkadaşlar? Tarihte ve mitolojiden konular alınıyordu ama bakın burada günlük yaşamdan alınıyor arkadaşlar. Tepki koymuşlar. Somut sıradan insanlara yer verilmiştir. İnsanlar tek yönlü ele alınmıştır. Bakın somut sıradan insanlar. Ama klasizmde sıradan insanlar yok arkadaşlar. Daha çok soyut hayali insanlar var klasizmin akımında. Karakter romanları yazılmıştır. Bakın karakter romanları diyor arkadaşlar. Klasizmde ne vardı? Tipler vardı. Klasizmde karakterler yok. Tipler var. Ama romantizmde bakın karakterler var. Yazar eserlerinde kişileri gizlememiştir diyor. Klasizmde gizliyordu arkadaşlar. Ama romantizmde, romantizm akımında yazarlar kendi kişiliğini gizlemiyorlar. Eserde kendi kişiliklerini ortaya koyuyorlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın iyi kötü açık, özür dilerim, ak kara çatışması vardı. İyi kötü, beyaz kara, beyaz siyah çatışması varmış. Yani zıtlıkların çatışması romantizm akımında var. Bireysel ve lirik özellikler taşıyormuş. Aşk teması, bakın aşk teması zaten romantizm akımından da anlayacağınız üzere arkadaşlar. Aşk teması geniş bir yer tutuyor romantizmde. Akla karşı duyguyu, burası çok önemli. Sevgili gençler bakın kırmızıyla yazdık. Bu madde çok önemli. İşte romantizm akımını resmen özetliyor bizde. Neyle? Klasizmle karşılaştığımızda işte bu madde bize özetliyor. Akla karşı duyguyu, seçkin sınıfa karşı halkı, süssüzlüğe karşı doğallığı, kurallara karşı kuralsızlık esas alınmıştır. İşte bu siyahlı olan akıl klasizmle ilgili, duygu romantizmle ilgili. Seçkin sınıf klasizmde var, halk romantizmde var. Süssüzlük arkadaşlar, pardon süslülüğe karşı özür dilerim. Süslülük, biçim kusursuzluğu klasizmde var ama doğallık romantizmde var. Kurallar arkadaşlar klasizmde var. Zaten klasizmin diğer adı neydi? Kuralcılıktı. Kurallar klasizmde var. Kuralsızlık romantizmde var arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bu madde arkadaşlar klasizmle romantizmi Farklarını gösteren bir madde, çok önemli. Lütfen bunu özellikle çalışmanızı öneriyorum. Evet, romantizmle ilgili özelliklerimiz bu kadar. Şimdi hem Batı edebiyatındaki arkadaşlar hem de dünya edebiyatındaki temsilcilerine hep birlikte şöyle bir bakalım. Batı edebiyatındaki temsilciler Victor Hugo, zaten Victor Hugo arkadaşlar biliyorsunuz romantizm akımının başlatıcısıydı, temsilcisiydi. Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Lamartine, Goethe, Schiller, Pushkin ve Lermontov arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinde Fransız, Alman ve Rus yazarlar var. Pushkin bildiğiniz gibi arkadaşlar, Schiller yani Goethe, Schiller Alman. Yani içerisinde hem Fransız hem Alman hem Rus yazarlar bir arada Batı Edebiyatı'na. Gelelim Türk Edebiyatı'na. Yine Tanzimat sanatçıları Namık Kemal arkadaşlar, Ahmet Mithat Efendi, Abdülhak Hamit Tarhan, Şemsettin Sami ve Recaizade Mahmut Ekrem. Gördüğünüz gibi Tanzimat Edebiyatı'nda özellikle bu sanatçılarımız romantizm akımından etkilenmişlerdir ve özellikle romanlarında arkadaşlar, Namık Kemal romanlarında romantizm akımından etkilenerek eserler vermişler. Tabii ki Ahmet Mithat Efendi de dahil. Değerli gençler, klasizm akımından hangi sanatçımız etkilenmişti Tanzimat sanatçıları içerisinde hatırlayalım. Şinasi vardı, Ahmet Vefik Paşa vardı ve direktör Ali Bey vardı. Evet.